Öldürdün mü? Et yedi getirdim onu. Oğuzhan <laughs> ne yapıyordun? Birkaç pilav etmiştim. O zaman al bunun <laughs> ben yeterliysem. <ya. gülüyor> bu bu mantar ama abi. Evet. Onu geçmiştik. Bıraş bakayım. Bu ne adı be? Vedere. ne adı? ne adı be bebe? Bilir miycem? Bak bunu Abi abi. Tamam, hadi reis. Hadi. Ellerimle var. Tamam. Olsun. mı Ben de hayırdır. Evet. Ferrari ne abi ya? Tamam ama buna bin de gel. Buna bin de gel tamam. yerine ben sana çok güzel bir şey kiko getirdim. Kurma kallı. Dali bak, dali bak. Dem bak, dem bak. Şimdi neydi kikoydu? Kikoyu ne yapacaksın abi? Şimli, ya. Arabayı kaldırdı. Arabayı mı? Arabayı bak bak. Bunu kaldırdı. Ben amirim. Ben amirim. Ben Ne demişsin? Bilmiyorum. Sen, sen dur sana ben bir şey duyuyorum. <laughs> Dönüştüğü Kupa alacak kupa kupa Ben de. <laughs> ben füze istiyorum. <gülüyor> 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 ne demişsin? <laughs> Biz de yiyoruz kupa alacağız. Kupa alacağız. <laughs> kupa alacağız. Oynayın <kupağı gülüyor> ne yapacağız? Amerika'ya göndereceğiz. Amerika'ya göndereceğiz. <laughs> ben <laughs> bunu ha. Yarın ben devlete gel. Beskan <laughs> dedi mi abi? Beskan. Ben aklımda abi? Kelapra'yı... Yok, Beskan'da böyle bakılır bir yer. Kelapra'ya Dedi bu. Dedi de ben sana hediye <eteğe> getirdim. <laughs> Bence, ben <sana> <laughs> <laughs> Bence sen ona bakacaksın. Neye <laughs> bakacaksın? <laughs> <laughs> sen neye bakacaksın <gülüyor> abi? <gülüyor> <gülüyor> bak bak bak. <laughs> sen buna bak. <laughs> sen buna bak. Sen buna. Let's get to it, Kamerama sen sen, sağlığı istersen, sen canım. Canım sağ sağlığını istedin. Sen canının sağlığını istedin. Canın sağlığı olmaz. Getirir. Olmaz. Abi, <laughs> de Sana da pletini <laughs> çıkmış Evet yeni çıkmış. <laughs> ya de ki ammanın sağlığını Ammanın sağlığını istedim ammanın bak, bak bak bak. <laughs> o selam söyleyelim. Mehmet Abi, okur. Mehmet selam söyleyelim. Mehmet okur'a çok iyisin. Evet, <laughs> ne oldu? Ne yapıyor Mehmet Ben ben okuramam. Ben amcasın oğlum. Amcasın oğlum. Emcesin oğlum. Hidayet miydi? Hidayet ne diyecek? Selam söyle. Ha. ha. bu, bak bu selam söylesin mi burada? Bu nasıl selam? Bu Bak burada. Bu olmaz. olmaz. Fark abi sen kartuş, HP orijinal, tonerli. Ne yapmış? fark etmez. Sen toner ne yapacaksın abi? Ne vereceksin? Hangi Mustafa? İhtiyacı <laughs> <laughs> <Mücağı> yokmuş abi. Ben <laughs> Mustafa'yı Oo... Mustafa'ya mı Bunu ver bir. ne bunu bakalım. Sakal Ne istiyorsun? Ne Bir